Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel bir model anlatımı yapacağım. Beraber örelim. Modelimin ilmek sayıları 7 ve 7'nin katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş tercih ettim. İpim şöyle bebe yünü, minik minik renkleri var. Güzel bir bebe yünümüz. Orta kalınlıkta, şöyle rengin orta kalınlıkta güzel bir rengimiz, güzel bir ipimiz var. Modelimi anlatabilmem için kısa bir lastik attım. Lastik örme, ilmek attım, lastik örmedim arkadaşlar. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için düz olarak örüyorum. Sırası gelen 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi kenar ilmeğimle birlikte 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Sırası gelen 1, 2, 3, 4 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, arada bir düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki ilmeğimiz düz. Evet, iki tane düz ilmeğimiz var arada. Diğer ilmeklerimiz ters ters yüzümüzde. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 5 düz, 1 ters, 6 düz, 1 ters.
1 2 3 4 ve kenar ilmeğimizle birlikte 5 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz örelim arkadaşlar bu sıramızda da. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz olarak örelim örgümüzün ters yüzünde. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Modelimizin uygulamasını yapalım arkadaşlar. 1 2 3 ilmeğimi kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmeğimi ördüm. Burada şimdi ters ilmeğimizden 1 2 3 4 4. ara şöyle aradan girerek bir ilmek alıyorum. Boyunu uzatıyorum. Sağ şişimi örmeden alıyorum. Bir düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak, tekrar düz ilmeğimi ördüm. Arada 3 ilmek örmüş olduk. Tekrar yine aynı aradan girerek bir ilmek alıyorum ve boyunu uzatıyorum. 1 2 3 ilmeğim, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm arada. Tekrar yine ters ilmeğimizi yanına düz ilmeğimizi de bırakarak örmeden 1 2 3 4. ilmeğimizin aradan girerek tekrar bir ilmek çıkartıyorum, boyunu uzatıyorum. 1 2 3 ilmeğimi örüyorum. 2 düz, ortada bir ters ilmeğim var arkadaşlar. Tekrar yine bu aradan girerek bir ilmek tekrar alıyorum. Şişimizden kayıyor ipimiz. Evet, uzatarak boylarında örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar 3 düz ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 2 ilmeğimi, pardon arkadaşlar, kenar ilmeğimle beraber 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada uzatmış olduğumuz ilmeğimizle bu ilmeğimizi birlikte öreceğiz. Bu şekil girerek ters soldan sağa doğru değil, ters aldık arkadaşlar. Şöyle yönünü çevirmemiz gerekiyor. Normal tersten örüyorum ön yüzde düzgün durması için. Bir ilmeğim ters, ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmeğim ters. Boyunu uzattığım ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, burada da yönünü değiştirerek örmüştük. Burada yönünü değiştirmeye gerek yok. Bu şekil örüyoruz. Tekrar arada iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ilmeğimle aradan aldığım ilmeğimizin yönlerini çeviriyoruz arkadaşlar. Yönlerini çevirerek ters olarak örüyorum bu şekil. Arada bir ilmeğim ters, ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeğim ters. İlmek alıp boyun uzattığım ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bir modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Modelimiz çok kolay, çok da güzel, gösterişli bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeğimi ters, diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, ters ilmeğimi ters, diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi düz. Ters ilmeklerimi ters, düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmeğim. Tekrar yine 1, 2, 3, 4. Dördüncü aradan arkadaşlar şu şekil. Düz ilmeğimi örmüyorum. Dördüncü aradan 1, 2, 3, dördüncü aradan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Boyunu uzatıyorum. Sağ şişimi alıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak, tekrar diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine aynı ara boşluğundan bir ilmek alıyorum. Boyunu uzatıyorum. İlmeklerimi 2, 3 ve 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine düz ilmeğim ve ters ilmeğim var. Düz ilmeğimi de örmüyorum. Ters ilmeğimin arka yüzünden 1, 2, 3, 4. ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Boyunu uzatıyorum ilmeğimizin. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi de ters olarak ördüm. Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar aradan girerek bir ilmek alıyorum ve boyunu uzatıyorum. İki ilmeklerimiz arasında 3 ilmeğimiz var. Tekrar 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir ters ilmeğim ve bir de ilmeğimin alıp boyunu uzattığım ilmeğimiz var arkadaşlar. İlmeklerimizin yönünü çeviriyorum. Tersten ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ters ilmeğimi ters, aradaki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ters ilmeğim. Buradaki ilmeklerimin yönünü çevirmiyorum. Ters olarak örüyorum. Alış şeklinize bağlı arkadaşlar bir de ilmekler. Arada iki ilmeğim ters. Tekrar bu ilmeklerimizin yönünü çevirerek ters olarak örüyorum.
Evet, ilmeğimiz düzgün bir şekilde. Sırası gelen ilmeğim ters, ilmeğim düz, bir ilmeğim tekrar ters, iki ilmeğimi tekrar birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, iki modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Her 4 sırada modelimizin uygulamasını yapıyoruz. Şöyle göstereyim. 4. ara boşluktan ilmeğimizi alıyoruz. 4 sırada modelimizin uygulamasını yapıyoruz. Modelimiz çok kolay, çok da güzel. Bebek örgülerine olsun, yetişkin örgülerine olsun yakışacağını düşündüğüm güzel bir modelimiz. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bu rengimde de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Kenar patı uyguladım arkadaşlar. Örgümüzün şöyle güzel bir modelimiz oldu. Ters yüzünü de göstereyim örgümüzün. Evet, modelimiz çok güzel, çok da kolay, çok da tatlış bir model. Bebek örgülerine olsun, yakadan başlama. Şöyle çok tatlı durur arkadaşlar. Yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model. Paylaştım bugün sizlerle. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.